Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat. Almanya'dan hepinize selamlar. Bugün yine her zamanki gibi danaları gezmeye çıkardım. Arkadan bir bisikletli geliyor. Bu kornaya bastım. Burada böyle her yerde bisiklet yolu. Her yerde bisikletler var. Motosiklet, bisiklet trafikte araba gibi sayılıyor. Onun için onlara da araba sürerken de her zaman araba gibi geçme hakları olduğunda yol vermeniz lazım. Ve sollarken falan çok dikkat etmeniz lazım. Ehliyet sınavında falan başınıza iş, iş açabilir. Burada işte Türk ehliyeti altı ay geçerli. Ondan sonra yazılı sınava ve direksiyon sınavına giriyorsunuz. Hemen ben de direkt bir konuya daldım ama neyse, konudan konuya atlıyoruz zaten sürekli. İşte demem o ki geldiniz mi buraya, altı ay sonra ehliyetinizin süresi doluyor. O altı ay içinde artık durumunuza göre kursa yazılmanız lazım. İlk kayıt parası şu an üç yüz euro herhangi bir kursa. Bunun yüz elli eurosu bu çalışmanız için bir app veriyorlar. İçinde bin beş yüz soru var. O sorulara çalışıyorsunuz. Birçoğu zaten birbiriyle benzer sorular. En önemli burada püf nokta geçiş önceliği hakkı. Bunlara dikkat etmeniz lazım. otuzluk yollarda genelde tabela olmayan yerlerde sağdan gelene yol veriyorsunuz. Kim önce kim değil, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra işte isterseniz araba sürüyorsunuz. Yani far yapıyorsunuz. Eğitim gibi. Türkiye'den gelenler için buna genelde ihtiyaç yok ama yine de bir üç dört kere sürseniz iyi olur. Bunun da işte doksan dakikalık sürüşü yüz yirmi euro. dört kere sürseniz dört yüz seksen euro yapar. üç yüz euro kayıt parası verdik. Yazılı sınava gidiyoruz işte bilgisayar üzerinden. yüz elli euro da o. dört yüz elli euro yaptı. dört kere de araba sürseniz dört yüz seksen euro da o yaptı. dokuz yüz yirmi euro buraya kadarki süreç. En pahalısı zaten genellikle araba sürme işi. Ne kadar çok sürerseniz o kadar çok para gidiyor demek. Ne kadar araba sürmeyi biliyor olsanız da burada kurallar farklı olduğu için sınavdan önce birkaç kez sürmeniz iyi olur. Ne yaptı? dokuz yüz yirmi dedik. üç yüz euro da direksiyon sınav parası. Hadi dokuz yüz desek bin iki yüz. Ehliyet için para alıyorlar mı onu bilmiyorum herhalde. Büyük ihtimal onun içinde bir on beş yirmi euro mu alırlar, ne alırlar bilmiyorum ama her şey yolunda giderse, şurada da bir tane G T T Skyline geçiyor. Her şey yolunda giderse büyük ihtimal bin iki yüz bin üç yüz euroya tek ilk de geçerseniz ikisi. Telefonun hafızası doldu. O yüzden video kapandı arkadaşlar. Demem o ki işte her şey yolunda giderse dört kere de bir sürüş yaparsanız direksiyon sınavına girmeden önce ortalama bin üç yüz euroya falan ehliyetinizi almış oluyorsunuz.
Tabii bunların hepsinin öncesinde bir sağlık şeyine gitmeniz gerekiyor. Ve orada işte ilk yardım eğitim veriyorlar. Fotoğraf falan çekiniyorsunuz. Bir otuz kırk euro falan da herhalde oraya gidiyor. <clears throat> Onun bu kadar. dört kere sürüş yaparsanız bin üç yüz bin üç yüz elli euro ehliyeti almış oluyorsunuz. İnşallah sınava girecek olanlar hepsini ilk seferde geçer, kazanırlar. Sen mamam yedin ya oğlum, ne mamamı? Benim size anlatmak istediğim konu ne? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Hı-hı. Ne anlatıyorsun? Bunda böyle sürekli yavru ceylan bir şeyler serip duruyor. Hayatı auto, işi gücü auto, araba araba, oyuncak araba, normal araba. Bütün gün autolardan bahsediyoruz. Her gittiğimiz yerde de bir Hot Wheels'in arabalarından alıyoruz küçük. Onlar demir sağlam diye hep onlara alıştırdım. Genelde hep onlardan topluyor. Neyse, benim size söylemek istediğim konu neydi? Artık Almanya'ya gelmesi eskiye göre daha mı kolay diye soracak olursanız, resmi yollarla gelmek isteyenler için şu an bir tık daha kolay. Burada işi bulduğunuzda, işi ayarladığınızda gelme ihtimaliniz daha yüksek. Turist vizesiyle gelip burada iş bulabilirsiniz altı ay içerisinde. Yine aynı şekilde kalma ihtimaliniz var. Veya işte Türkiye'den buradaki iş yerlerine başvuru yapacaksınız. Okeylenirse kağıt kürek işlerini halledip o şekilde gelme işlemleri var. Yani o tür bir şekilde gelme olayı var. Bir de şimdi böyle Ben Yüksel gibi, onun gibi gazeteciydi o. O şimdi böyle insanları getiriyor. Onun gibi firmalar var. Onlara belirli bir ücret ödüyorsunuz. O sizin işiniz neyse size burada işi buluyor. Evi ayarlıyor. Aynı şekilde kağıt kürek işlerinizi hallediyor. Burada zaten asıl mesele kağıt kürek işleri. Burada biri yoksa sizin için bunları ayarlayacak. Gelme işi bayağı bir zor. Ama bu tür firmalar sizden bir işte beş bin euro, on bin euro artık bilmiyorum. dört bin, beş bin alanlar var. Benim dayıoğlu gelecek işte, o totalde bir dört bin beş yüz falan verecek. O da tır şoförü. Tır şoförlerinde dil, dil falan istemiyorlar. Buraya geldiğinde ehliyetinin yenilemesine de gerek yok. Sadece bir kod doksan beş varmış bu Türkiye'deki S R C gibi. Geldikten on beş ay içerisinde onu alması lazım. O da işte dört bin beş yüz euro gibi para verecek. Yarısını verdi. Onlar şimdi işi buldular. Kağıt işlemlerine başladılar. Bütün ailesine, çoluğuna, çocuğuna, eşine, kendisinin hepsinin vizesini aynı anda çıkartıyorlar. Onun da işte şu an ne kadar oldu iş bulmaları? Bir, bir ay öncesinde falan bir iş buldular. Evrak işlerine başladılar. Artık beklemede.
Ne zaman çıkarsa evrakları o zaman gelecek. Yani eskiye göre bir tık daha kolay. Bu şekilde gelebiliyorsanız sizin için iyi olur. Diğer türlü kaçak yollarla geldiğin zaman burada bayağı bir sıkıntı yaşıyorsun. Dil bilmiyorsun. İltica ediyorsun, kamplarda kalıyorsun. Devlet aylık bir para falan veriyor ama yani iki yüz üç yüz euro mu ne veriyormuş? Bir sürü sıkıntı. Diğer türlü iş yoluyla gelirseniz sizin için bayağı bir kolaylık olur. Yani şöyle bir konu da var. Buraya geldikten sonra evi de bulabilirseniz, yani durumunuz çok olmasa bile eşya işini fazla kafaya takmayın. İnternette bedavaya bir sürü koltuk, yatak, dolap, buzdolabı falan verenler var. Tek gidip almanız lazım. Kontrol ettiğinizde eBay'deki hediye bedava kısmını bir sürü ürün var. Koltuğu, sandalyesi, yemek masası, aklınıza ne geliyorsa. Böylelikle evinizi ayarlayabilirsiniz. Bölgeden bölgede zaten ev kiraları değişiyor. <clears throat> Gelmek isteyenler bu Ben Yüksel'in sayfasını ve bunun gibi sayfaları bakarlarsa onlara bir kolaylık olabilir. Ama tabii tır şoförleri haricinde diğerlerine, diğer meslek gruplarında illaki şey istiyorlar, dil şartı. En azından B bir seviyesi bir diliniz olması lazım ki işler sizin için daha kolay olsun. Burada işte hemşireler bayağı bir güzel kazanıyor. Vallahi ben bile hayret ettim kazandıklarını öğrenince. Yeni başlayanlar bile iki sekiz üç bin para alıyorlar tabi. Tam olarak ne yaptıklarına göre değişir de. Genelde bu yaşlılara falan bakanlar o civarlarda para alıyorlar bekarken. <clears throat> O yüzden gelmenizi tavsiye ederim. Tabi burada deli dana gibi çalışmıyorsunuz. sekiz saat fazlasını alıyorsanız, yapıyorsanız, çalışıyorsanız mesai paranız var. Ondan sonra çoluğunuzla çocuğunuzla bol bol vaktiniz kalıyor gezip dolaşmaya. Araba alması kolay. Elektronik eşya ucuz. Hayat standartları buradaki insanların biraz daha yüksek. Yiyecek içecek onları hiç söylemiyorum bile zaten. Onlar istediğiniz gibi etinizi, kıymanızı istediğinizi alırsınız, yersiniz, içersiniz. Bizim ufaklık arabayı düşürdü. Al babacığım.
Yani demem o ki gelmek istiyorsanız buralara, bu dediğim yerlere bir takip edin, bir bakın. Diliniz miliniz de varsa biraz kendinizi geliştirdiyseniz o şekilde gelebilirsiniz. Diğer türlü kaçak yollarla sekiz on bin euro verip geldiğinizde gerçekten büyük sıkıntı yaşarsınız. Tabi ben yaparım, ben ederim, başarırım. İlla ki yapanlar edenler de vardır. Eşi, dostu, akrabası vardır belki burada. Onlara lafım yok. Ama burada hiç kimseniz de yoksa böyle kendi başınıza geldiğinizde iş falan bulması bayağı bir zor. En azından bir B bir belgeniz olması lazım. O zaman çok daha rahat iş bulabiliyorsunuz. Almanya iyi mi derseniz bence güzel. Ben genellikle bütün videolarımda zaten çocuklarla gezerken çekiyorum. Aileme ve çocuklarıma bol bol vakit ayırabiliyorum. Resmi tatillerde, özel sektöre de tatil, kamu kurumlarına da tatil, herkese tatil. Yıllık izniniz var. Artık yirmi beş gün, otuz gün nerede çalıştığınıza bağlı. Çalışma saatleriniz belli. Fazlası varsa mesainiz belli. Özelde de kamuda da aynı. Tabii bazı Türk firmaları var. Onlar da işler değişiyor. Onlar Türkiye'deki gibi aynı. Türkiye'de nasılsa burada da aynı. O şekilde çalışıyorlar. İşçiler ne kadar çok, işçiyi ne kadar çok kullanırsak, ne kadar çok verdiğimiz paranın hakkını alırsak o kadar iyi mantığıyla fazladan çalış. Para az. O tür sıkıntılar bazı Türk çalışanlarda var. Genellikle Türklerin yanında çalışmayı zaten ben tavsiye etmiyorum. O yüzden daha çok Almanlarla falan, Alman firmalarında çalışırsanız çok daha iyi olur. Tabii artık mesleğiniz neyse zaten ona göre hareket edersiniz. Yani dediğim gibi ben böyle çolukla çocukla rahat rahat gezebiliyorum. Aileme güzel vakit ayırabiliyorum. Türkiye'deyken haftanın altı günü çalışıyordum, cumartesi dahil. Hadi cumartesi dörtte falan çıkıyorduk da. Ha dörtte çıkmışsın. Ha yedide yine zaten akşam oluyordu. Ondan sonra bir gün iznim var, pazar gün. Onda da zaten yatıp dinleneceğim mi? Çolukla çocukla bir yere mi gideceğim falan derken hayatınız daha çalışmakla geçiyor anasını satayım. Sabahleyin sekizde işbaşı, yedide kalk, sekizde işbaşı, akşam yediye sekize kadar işten işe değişir. Benim genelde çalıştığım yerler hep böyleydi, yediye sekize kadar. Bir de insana sana diyecekler ki tamam çıkabilirsiniz. Öyle çıkıyordum.
Eve geldin oldu saat artık çıkışına göre yedi, sekiz, dokuz. O saatten sonra zaten ne yapacaksın? Karnını doyurdun, yemeğini yedin. Hadi çık babacığım. Çoluk çocuk varsa bir iki onlarla ilgilendin. Yat aşağı. Sabahleyin bir daha kalk. Bir daha çalış. Öbür gün bir daha, öbür gün bir daha derken bir bakmışsın hayatın çalışmakla geçiyor. O kadar çalışmaya ne elde ettin dersen bir şey de kazanamıyorsun. Şimdi zaten artık anneden babadan bir şey yoksa Türkiye'de bir şeye sahip olmak çok zor. Kredi faizleri aldı başına gitti. Bu devirde borca girmeden zaten bir cacık alamıyorsun. Bu faizlerle borca girsen o borcun altında kalırsın. Bir sürü bir sürü sıkıntı. İnşallah güzel ülkemiz Türkiye'miz bir an önce düzelir de bu sıkıntılardan kurtulur. Koronada moronadan sonra zaten dünyanın her yerinde enflasyon arttı. Aynı şekilde Almanya'da da. Bir de bu Rusya-Ukrayna savaşı falan derken burada da bayağı bir sıkıntılar çıktı. <clears throat> Buradaki enflasyon şu an yüzde yedi. Buraya göre çok. Ama tabii başka yerlere göre bayağı bir iyi. Bir şeylerin fiyatı arttı ama belli bir seviyeye kadar arttı. Yine de her şeye ulaşabiliyorsun. Tabii her şey deyince de öyle bazıları da diyor ki o yüz bin euroluk araba, elli bin euroluk araba, üç yüz bin euroluk ev, dört yüz bin euroluk ev. Bunlardan bahsetmiyorum. Kendi yaşam standardına göre elli bin euroluk arabaya binmezsin, yirmi bin euroluk arabaya binersin. yirmi bin euroya sıfır araba bile alabiliyorsun. Güzel bir Audi, Mercedes, B M W de alabiliyorsun. Sana kalmış. Adamın oturacak evi yok. Kredi çeker, elli bin euroya da biner arabaya, altmış bin euroya da biner. İmkanı olduktan sonra. Ben onlardan bahsetmiyorum. Millet de diyor ki sanki ben Almanya çok güzel deyince araba tek, sen zaten tek araba için, telefon için yaşıyorsun. Lan ne için yaşıyoruz? Karnımızı doyuruyoruz. Bindiğimiz araba, oturduğumuz ev. Bu. Hayat zaten bunun üzerine kurulu. Çoluk çocuk, aile. Bunlar ihtiyaç. Evin yoksa kira verirsin. Araban yoksa yayan gezersin. E şimdi burada on bin euroya aldığım bir araba en azından bir sürü özelliği olur markasına göre. Yeni olur, kilometresi düşük olur. Türkiye'de on bin euroya Doğan Şahin alıyorsun şimdi.
Yani karşılaştırılamaz bile. Ben işte on yedi bin euroya arabayı aldım. iki bin on sekiz model B M W üç yüz yirmi beş dizel. yüz elli binde ilk sahibinden. Servis kayıtlı. Ben arabayı aldığım zaman benim arabaya verdiğim paraya Türkiye'de Linea alınıyordu. Yani iki bin on sekiz model B M W nerede? Linea nerede? O yüzden tabii ki buranın standartları bayağı bir iyi. İnşallah gelmek isteyenler de gelir. Ben vatan haini, vatanı sevmeyen birisi de değilim. Ülkemi zaten çok seviyorum. Türkiye'nin her yeri cennet, her yeri güzel. Kimsenin zaten ona bir lafı yok. Ama artık yaşaması gerçekten zor. Allah zor durumda olanlara yardım etsin. İnşallah her şey bir an önce düzelir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ben şöyle çocuklarla ileride bir orman var. <clears throat> Ormana doğru gidiyorum. Bunlar bayağı seviyorlar orayı. Değil mi oğlum? Salih. Elimden geldiğince ben de evde olduğumda bunları böyle hep gezdiriyorum. İnşallah siz de sevdiklerinize, ailenize böyle güzel vakit ayırabileceğiniz zamanlarınız olur. Her şey yolunda gider. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.